Bebek kedi aşağıya düşecek. Bebek kedi. Juliet, bak nereye koydum onu. Bak bak. Bak. Juliet, bak gördün mü? Aa, yeni fark etti. Vallahi yeni <laughs> fark etti. Uyumuyordu, ben de böyle sallayayım onu dedim. E, e, e yapalım dedim. Sinirlendi. <laughs> Çık oradan, seni parçalar şimdi. Sakın elini uzatma. <laughs> Anneye mi gideceksin sen? Annene vereyim mi yine? Annen geliyor. Annen geliyor annen. Ne? Ne? Pıtı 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 pıtı. Bal suratlı seni. Bal suratlı. Tam bir kurabiye değil mi? Tam bir şeker. Nasıl bakıyor? Bak bak bak. Dayak yiyecek. <laughs> Çünkü o da bir bebek daha. O da bir bebek. Oynayan da bir bebek. Şşt, bak oynayan da bir bebek. Yalnız yavru hiç sesi bile çıkmıyor. Biraz miyavlasa annesi alır onu ama hiç sesi bile çıkmıyor. Bakayım annesine. Ne yapıyorsun Juliet? Kızını mı izliyorsun oradan? Çok tatlı değil miyiz? Çok tatlı değil miyiz? <laughs> Seni de koyayım mı içine? Ha? Prenses. Seni de koyalım mı içine? Sakın yaklaşmayın. Juliet tedirgin olur yoksa. Bakın çok merak ediyorum. Diğer kediler olsa şimdi diğer anneler mümkünatı yok burayı bunu burada bırakmazdı. Sen niye bıraktın? Gel al kızını. Gel. Hadi. Gel. Yanına bir bebek daha koyalım mı? Heh, bunu da koyalım. Hadi bakalım. Bak bak şimdi biraz da o koklasın. Ne? Gözleri açılıyor. Bak gözleri daha yeni yeni açılıyor. Ay süt zannetti. Süt değilim ama ben. <laughs> Ben süt değilim. Bakın gözleri daha yarım açılmış. Suratın tatlılığına, suratın tatlılığına ne diyorsunuz? Bakın. Bakın bakın.
<laughs> Kocaman olacak gözleri annesi gibi belli. Bak bana. Yumurcak suratlılar sizi. Ay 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 oy oy yerim seni yerim yerim. Şunun suratının ballığına bak, ballığına. Annenin e, hiçbir şey yapmamasının nedeni bize tamamen güvenmesi. Ay bunun uykusu varmış. Bunu yatıralım. Ha? Bunun uykusu var. Bunu yatıralım. Uhu. Bak bakayım bana, bak bak. Şeker. Lollipop şeker. Şunun tatlılığına bak, tatlılığına. Heh. Tamam. Hadi yatıralım. Gel. Gel yatıralım kızlarını, gel. Gel, daha hiç tepki vermiyorlar. Değil mi annem? Değil mi? Boncuk. Prenses. Yok ana, bu da hiç bana bakmıyor. <laughs> Yavruları görünce bir şok oldu. Şimdi bunu alıp buna koklattırsam anne bir şey der mi? Annenin bakışa bak. Yok anne, bir şey yapmıyoruz. Gördün değil mi? Oynuyoruz. <laughs> Senin onlar, senin. Oo, öpeyim bir ağzını burnunu öpeceğim senin. Hadi e e e e e e e e uyuyun. Şuna. <laughs> Bunlar büyüsün, çok güzel olacaklar. Hadi gel. Hadi gel koyalım seni içine. Hadi annenin vazgeçilmez şeyi, kutusu. Tamam. Nasıl da uyuyoruz. Hadi bakalım, kapatıyoruz.